Haftanın ilk işlem günündeyiz. Takvimlerimiz 26 Ocak Pazartesi, saatlerimiz 17.30'u gösteriyor. Sizler EkoTürk'te gün sonu programına hoş geldiniz. Gün sonu programının her zaman olduğu gibi girişinde şöyle bir gündemin beşlisine bakarak bugüne ilişkin ekonomi takviminde hangi verilerin öne çıktığına bakalım. Dilerseniz ilk olarak hane halkının enflasyon beklentileriyle başlayalım. Merkez Bankası ve TÜİK'in işbirliğiyle hazırlanan 2026 yılı Ocak ayı sektörel enflasyon beklentileri yayımlandı. Orada hane halkının yıl sonu enflasyon beklentisinde daha da önemlisi 12 ay sonrası enflasyon beklentilerinde bir yükseliş var. Orada hane halkının 12 ay sonrası enflasyon beklentisi 1,18 puan arttı ve %52,08 seviyesine tırmandı. Piyasa katılımcılarına baktığımız zaman orada bir düşüş var. Orada da 1,15 puan düştü ve %22,20 oldu. İmalat sanayi firmalarının temsilcilerine sordukları zaman da orada da 1,90 puanlık bir düşüş var. %32,90 olarak belirlendi. Tabii biliyorsunuz hem piyasa katılımcıları hem de işte sanayi firmalarına soruyorlar, hane halkına soruyorlar enflasyona ilişkin beklentilerinde. Genelde en gerçekçi saptamayı yapan taraf piyasa katılımcıları tarafı oluyor. Orada da 12 ay sonrası enflasyona ilişkin tahminlerin tekrardan söyleyelim %22,20 olduğunu ifade edelim. Küresel tarafta bugün oldukça çalkantılı bir gelişmeleri geride bıraktık. Hindistan ve Avrupa Birliği arasında bir ticaret anlaşması kapıda. Salı günü bu anlaşma duyurulabilir. Davos'ta zaten von der Leyen biliyorsunuz Hindistan'a şöyle bir yeşil ışık da yakmıştı. ABD ve Avrupa arasında, Avrupa Birliği arasında birazcık böyle köprülerin açılması, orada araya biraz su sızması. Dolayısıyla Avrupa bölgesi tarafında Asya ile bir ticari ilişkiler kurabilir miyiz diye o tarafa doğru da yöneltti. Ki işte Hindistan'ın Avrupa Birliği bölgesinden ithal edilen otomobillere uyguladığı %110'luk gümrük vergisi tarifesinin %40'a indirilmesi planlanan gelişmeler arasında. Ayrıca bu anlaşmayla beraber orada Hindistan'ın tekstil ve mücevher gibi mal ihracatlarında %50 artırması da ihtimal arasında. Dolayısıyla yarın Hindistan ve Avrupa Birliği arasında da bir ticaret anlaşmasının duyurulması da yapılacağı Reuters haberinde geçen konu başlıkları arasında. Kanada Başbakanı Carney ise Çin'le ticaret anlaşması gündemimizde yok açıklamasında bulundu. Bu anlaşma peki neden geldi? Çünkü Trump'ın Ottawa'da yaptığı bir konuşma sırasında eğer Kanada Çin'le böyle bir ticaret anlaşmasına giderse %100 gümrük vergisi uygularız şeklinde bir açıklaması sonrasında Kanada tarafından gelen cevap bizim böyle bir gündemimiz yok şeklinde oldu. Çünkü biliyorsunuz Carney Davos'ta yaptığı konuşmayla özellikle gündemi sarsmıştı ve ABD ile olan anlaşmalarının ABD'nin menfaatleriyle sağladıkları faydaların artık sona bulduğu ve Kanada gibi orta ölçekli ülkelerin bir araya gelerek burada bir güç birliği oluşturması şeklinde son derece tarih kitaplarında okutulması gereken açıklamalarda bulunmuştu. Bu sebeple Kanada ve ABD arasındaki gerilimde biz zaten tanık olmuştuk. Trump tarafından bu tehdidin ardından da Kanada Başbakanı Carney Çin'le böyle bir anlaşmamız yok şeklinde bir duvar ördü. Çin'in tabii biliyorsunuz emtia tarafındaki özellikle altın ve gümüş alımları sebebiyle altındaki primlenmenin en önemli katalizörlerinden bir tanesi. Emtia tarafındaki gücünü artırmak amacıyla başta nikel ve lityum olmak üzere aralarında 14 vadeli işlemin bulunduğu emtia piyasasını yabancı yatırımcılara açacağını duyurdu. Burada elbette Şangay borsası hem Londra'yı hem New York'u hem Singapur'u geride bırakmak amacıyla kendi borsalarında yabancıların emtia varlıklarını borsada değerlendirmesini planlıyor. Bu ölçüde emtia piyasasındaki etkinliğini de artırmak amacıyla nikel ve lityum vadeli işlemlerini yabancı yatırımcılara açacağı da haber başlıklarımız arasında. Son olarak da Japonya'ya bakalım. Japonya Başbakanı Takaichi yine yenin değer kaybına ilişkin açıklamalarda bulundu. Piyasa tarafından belirlenmesi gereken konular hakkında elbette yorum yapmak istemiyorum. Fakat son derece anormal ve spekülatif yen hareketleri karşısında biz de önlemlerimizi alacağız dedi ve belki de çok tercih edilmeyen ama doları piyasaya dolar sokarak doğrudan bir müdahale de gelebilir Japonya tarafından. Çünkü yende ciddi bir sert dalgalanma var. Gün içerisinde, yani cuma günü gün içerisinde dolar karşısında 159 seviyelerine kadar geriledi. Halihazırda 153 seviyelerinde ama yendeki volatilitede pek çok endişe başlıkları arasında değerlendiriliyor diyerek gündemin beşlisini bu şekilde özetleyelim. Ekonomist Şevin Ekinci'ye merhaba diyerek kendileriyle birazcık daha bu konuları detaylıca konuşalım. Şevin Hanım, hoş geldiniz öncelikle.
Merhaba, merhaba Harun Bey.
Dilerseniz ilk olarak hane halkıyla başlayalım. Enflasyon beklentilerinde bir yükseliş var. Siz bu verileri nasıl karşıladınız ve de enflasyonla mücadele kapsamında artık yavaş yavaş Ocak ayında gelecek rakamı da bekliyoruz. Orada da beklentilerin üzerinde bir rakam gelme ihtimal arasında o tarafa ilişkinde nasıl bir beklenti içerisindesiniz?
Evet. Aslında siz de orada çok güzel bir yorum yaptınız. Dediniz ki piyasa katılımcıları bu ankette en çok piyasa katılımcılarının yaptığı, söylediği beklenti ile uyumlu biz daha gerçekçi beklentiler görüyoruz piyasa katılımcılarından dediniz. Onunla uyumlu rakamlar görüyoruz dediniz. Doğru. Ancak enflasyon beklentilerinin şöyle bir etkisi vardır. Enflasyon beklentileri, yani hane halkının beklentisi normal enflasyon rakamını etkiler. Yani bizim modellerini Merkez Bankası da katıyor modellere. Tahminleme yaptıklarında beklentileri de katıyorlar. Beklentiler ciddi anlamda etkiliyor. Beklentilere göre zaten ileriki dönemde gerçekleşmelerin olduğunu görüyoruz. O manada aslında hane halkının beklentisi önemli maalesef. Ve yükseliş tabii ki neye burada işaret ediyor? Bence Ocak ayını işaret ediyor. Daha hane halkı biraz daha kısa vadeli tabii ki hemen yansıtır beklentilerine, rakamını. Daha rasyonel düşünmez piyasa katılımcıları veya reel sektör temsilcileri gibi 12 ay sonrasının enflasyon rakamını söylerken bu modellere dayalı veya işte matematiğe dayalı bir şekilde değil de daha çok son anda olana dayalı o refleksi geliştirir. O yüzden de yükseliş gördük Ocak ayında. Neden? Ciddi zamlar geldi. Sağlıktan tutun, motorinden tutun, tütün, alkol, köprü, otoyol, birçok zaten hani ulaşımla ilgili birçok işte yurt dışı harcıydı, pasaporttu, hepsine zam geldi. Alkolle, tütüne, akaryakıta da keza öyle. Bunlar tabii ki beklentileri hemen yukarı attı. Dediğiniz bir şey daha söz konusu orada, doğru. Ocak ayında beklentiler bir miktar daha yukarı gitti. Şimdi eğer %5 gelirse %30.9 olan son yıllık enflasyonumuz geri gitmeyecek. Ki bende bir aylık enflasyonda %5 beklentisi var maalesef.
Evet, öte yandan tabii Fed tarafında konuşalım. Bu hafta önemli. Çarşamba günü Fed tarafından faiz kararını karşılayacağız.
Doğru.
Piyasalarda oluşan konsensüs pas geçeceği yönünde ama bence orada Powell'ın vereceği mesaj da önemli. O tarafa ilişkin siz nasıl bir beklenti içerisindesiniz?
Çok doğru. Yine sizin yaptığınız yorumdan, evet, gerçekten Powell'ın bu sefer vereceği toplantıda mesajlar önemli. Hatta ve hatta öncelik faiz kararından çok ve kurulun ne karar verdiğinden çok, Powell'ın bu en son bir videosu yayınlandı ya, kendisine yönelik mahkeme celpleri ve suçlamalara yönelik kendisine bu Merkez Bankası'nın bağımsızlığına yönelik endişeler taşıyorum yönünde açıklamaları daha fazla birincil önem atfedecektir. Aslında ilk konu o olacak, öncelik konu o olacak toplantıda ve buna yönelik bence sorular gelecek. Zaten her toplantıdan sonra artık Powell konuşma yapıyor. Tabii ki bir faiz indirimi beklenmiyor.
Faiz indirimi beklentileri Haziran'da. Ama başroldeki konu bu sefer şey olabilir. Merkez Bankası'nın bağımsızlığı olabilir, Fed'in bağımsızlığı olabilir. Ona yönelik sorular gelebilir. O da piyasayı nasıl etkiler? Aslında bunu düşünmemiz gerekir gerçekten. Eğer bağımsızlığa yönelik sorulara gerçekten hiç geri adım atmadan o eskisi gibi tarafsızca bakış açısını koruyarak yaklaşmazsa eğer, bu sefer satışlar yaşanabilir. Şu anda bir miktar daha piyasalar faiz indirimini şu anda fiyatlıyor. O yüzden de dolar endeksinde gerileme, işte altın fiyatlarında yükseliş devam ediyor. Şu anda öyle ama çarşamba akşamı birçok şey değişebilir.
Şimdi dolar endeksindeki düşüşe dikkat çekmeniz önemli. Orayı birazcık daha detaylandırmak istiyorum. Çünkü 97 seviyelerine kadar geriledik. Açıkçası zaman zaman orada da böyle bir agresif yukarı yönlü hareketleri de görüyoruz ama zayıf dolar teması elbette herkesin genel beklentisi. Bir o tarafı birazcık daha açmanızı istiyorum. Çünkü altındaki o hareketlenmeyle de oldukça ilişkili. Gümüşte de 110 dolar seviyelerini de gördük. O tarafa ilişkin yatırım dünyasında artık nasıl bir noktaya doğru evriliyor, nasıl bir değişim var artık birazcık daha böyle paranın sorgulandığı, artık kıymetli metallerin öne çıktığı bir dönemece doğru gidiyoruz gibi bir durum söz konusu.
Çok farklı bir dönem gerçekten. Dolar endeksi açısından bu kadar zayıf 2025'ten beri devam ediyor olması ve hatta benim daha önce belirttiğim gibi 2026'da da bu zayıf dolar temasının devam edeceği beklentim. O doların gerçekten güvenli liman, bu yani dolar endeksinin en azından o kuvvetli olarak görülen güvenli liman, tamam altın daha çok güvenli liman deriz ama en azından birçok aslında para birimi açısından gördüğü o değerin tamamen kaybettiğini gösteriyor. Bize Japon yenine, hatta Japon yeninden siz bahsettiniz yayın başında ama baktığımızda aslında Japon yenindeki son 5 günde %3 arttığını görüyoruz dolar endeksine karşı. Yani orada hem dolardaki geri çekiliş tabii ki işe yaradı ama Japon yenine de bir müdahale gelecek. O müdahale beklentisi var. O müdahaleyle daha da yükselebilecek. Yani nasıl bir döneme giriyoruz? Doların tamamen o gücünü yitirdiği döneme giriyoruz gibi görülüyor. Bu da dediğiniz gibi zaten hani ters korelasyon halindedir. Genellikle altın fiyatları ve emtia fiyatlarıyla. Altın fiyatlarındaki yukarı gidişi aslında bir sebeplerinden bir tanesi. Altın fiyatlarının yukarı gidişinin sebeplerinin birçok sebebi var. Onlardan bahsedeyim mi? Şimdi hani birçok sebebi var.
Evet, yani genel olarak bahsettiğiniz ölçüde şekilleniyor.
Altın fiyatlarına geçiyorum.
Son 3 dakikamız, orada da birazcık daha bu Fitch ve Moody's tarafını konuşmak istiyorum. Çünkü oradaki aktarımlarınız da oldukça önemli.
Evet, çok doğru.
Tabii biliyorsunuz Cuma günü iki kuruluştan da Türkiye'nin kredi notuna ilişkin değerlendirmeler aldık. Moody's pas geçti. Fitch tabii beklentilere yine paralel bir şekilde orada kredi notunu artırmadı ama görünümü en azından pozitife çevirdi. Siz iki kuruldan da gelen kararı nasıl karşıladınız ve de metinlerine baktığınız zaman nasıl bir değerlendirmede bulundunuz? Son 2 dakikamız.
Hı hı. Evet, aslında çok sevindim tabii ki Fitch'ten gelen bu karara. Olumlu, demek ki ileriye yönelik biraz daha yabancı yatırımcı algısında olumlu gelişmeler var. Her ne kadar Türkiye notladıkları ülkeler arasında en yüksek enflasyona sahip olacak 2027'de bile deseler de aslında buradaki para politikasının en azından mantıklı yürüyor olduğunu belirtmeleri buraya yönelik yatırımcı algısının artacağını gösteriyor kesinlikle. Keza bugün Bank of America'nın da bir raporu var buna yönelik. Yabancı yatırımcının buraya yönelik aslında pozitif algısı artarak devam ediyor. Tabii ki risklere de değinmiş, Fitch de değinmiş, Moody's de değinmiş. Bu riskleri den ziyade mesela enflasyonu %19,5 beklemesi 2027 için önemli. Para politikasına güven duyuyor olduğu belirtmesi önemli. Orada seçimlerin Mayıs 2028'den önce yapılacağı ve buna yönelik bazı belki mali tarafta hafif gevşemeler olabileceği ama buna rağmen sıkı para politikasıyla ve para politikasının mantıklı gidiyor olmasıyla risklerin azaldığının temasının verilmesi çok çok önemliydi burada. Bence uzun zamandır gördüğümüz, belki son 10 yıldan fazladır gördüğümüz en olumlu raporlardan biriydi, temalardan biriydi. Tabii ki beklenti dahilindeydi. Ben belirtmiştim, görünüm yükseltimi bekliyorum diye. Fitch'ten tabii ki. Moody's biraz daha sıfırcı hoca çünkü. O biraz daha geriden geliyor ama şu anda baktığımızda hepsinin notu spekülatif seviyenin en altında. 3 not daha artması gerekiyor ki yatırım yapılabilir olarak. İyi ki böyle bir gelişme oldu. 17 Temmuz'da tekrar değerlendirecekler. Umarız o zamana kadar bu sağlam ve kreditesi yüksek adımlarla devam edilir.
Şevin Hanım, çok teşekkür ediyorum. Bu hafta birazcık da böyle makro değerlendirmeler yaptık sizle.
Ben teşekkür ederim.
Hafta inşallah daha detaylı bir şekilde gelişmeleri konuşacağız.
Evet. Seve seve.
Çok teşekkürler. Ekonomist Şevin Ekinci bizlerle birlikteydi. Tabii özel bir röportajımız var. O röportajımıza birazdan pas atacağız. Çünkü EKOTÜRK Avrupa temsilcimiz Gökhan Kurtaran çok önemli işlere imza atıyor. Yine o önemli işlerden bir tanesi de Fitch Ratings Gelişen Avrupa Ülkeleri Kredi Notları Başkanı Eric Morales'la bir söyleşiye imza atmış. Dilerseniz bu söyleşiyi izleyelim. Saat başına kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Sayın seyirciler, Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch Ratings geçtiğimiz Cuma günü Türkiye'nin kredi notunu BB- seviyesinde teyit ederken kredi notu görünümünü de durağandan pozitife çevirmişti. Fitch bu kararında özellikle döviz rezervlerindeki artışa, dış kırılganlıklardaki azalmaya ve daha sıkı para politikası duruşunun sürdürülmesine dikkat çekmişti. İşte bu önemli gelişmenin detaylarını şimdi ve Türkiye ekonomisine olan etkilerini önemli bir isimle Fitch Ratings Gelişen Avrupa Ekonomileri Kredi Notları Başkanı Erich Arispe Morales'le tartışacağız ve konuşacağız. Şimdi sorularımı soracağım kendisine. Welcome to EkoTürk, Eric.
Thank you, Gökhan. Good to be with you.
Very good to see you as well. What were the key underlying reasons that led Fitch to revise Turkey's outlook to positive at this stage?
So the main drivers for rating action last Friday of revising the outlook to positive on Turkey's BB- rating were first, the reduction in vulnerabilities that we see, and this reflected not only in the significant increase to international reserves, but also the maintenance of progress in reducing other external vulnerabilities. For example, maintaining a level of deposit dollarization that is close to 39% of total deposits. Also, the progress towards completely phasing out the FX-protected deposits, as well as the maintenance of relatively low current account deficit compared to peers, but also compared to Turkey's recent performance, with a current account deficit expected to broaden this year to 2.4% of GDP. So all in all, it shows that the policies that have been implemented under the program since mid-2023 are delivering these reduction vulnerabilities, but also making progress in reducing inflation.
Well, as you have just mentioned about the inflation, inflation is falling but remains high compared with peers. What are the main risks to your inflation outlook over the next 2 years? Are you on a positive side? Do you think that Turkey is in the trajectory of taking the inflation under the control?
Well, as you point out, there has been significant progress in bringing down inflation, but it remains significantly above countries that have a similar rating. For example, I mean, the average inflation projected for this year by Fitch for Turkey is 27%, while the average inflation for countries rated BB is 3.5%. So significantly much higher inflation for Turkey. From a perspective, what we see is that the policy settings are such right now, not only the more tight monetary policy, but also, as we saw last year, significant progress in tightening fiscal policies as well, and income policies that are consistent with bringing inflation far down this year, are moving towards trying to reduce inflationary pressures. However, of course, there are some risk. We still see domestic demand remains very dynamic, as well as the external environment, which we can all agree is rather unpredictable. At least until now, some of the main transmission mechanisms, like, for instance, energy prices, remain under control.
So the focus for us is mostly on whether the policy settings are such that further reduction in inflation can be achieved.
Well, and also Fitch Ratings doesn't really publish FX rate, FX targets, like foreign exchange targets. But what assumptions are you making about the lira's and depreciation in your projections?
Sure. For this year, we're expecting the lira to end at 48 against the dollar. So, looking at previous year is a much more moderate depreciation. So that's consistent with the disinflation path that we have, inflation approaching around 23% by the end of the year. Now, this exchange rate projection takes into account the expectation that monetary policy settings will remain relatively tight, as well as we'll see continuation of some inflows into the local market. Also, as well, no significant volatility derived from, let's say, political developments or external also geopolitical facts.
And also, I'd like to ask about Turkey's growth prospect as well, and Fitch expects growth to remain relatively resilient. What are the main drivers supporting the growth, and what could weaken that outlook?
So, I think not only us, but even probably authorities have been surprised on the upside about how resilient domestic demand has been in Turkey. So, consumers have also shown some resilience, as well as in some pickup in investment in the third quarter of last year. I think the key for this year is to what extent maintaining a relatively tight monetary policy with the support of fiscal policy will deliver some additional moderation in the performance of the economy. That's why we expect for this year, the economy to grow by around 3.5%. That's slightly below what we estimate the economy to have grown in 2025, which is 3.8. One key aspect, of course, very important, is what happens in Europe, right? Because as being the main trading partner, it's a key factor determining external demand and the performance of exports for Turkey, which is a factor that also could represent an upside risk or put some headwinds into the growth performance for this year.
And how strong is, like, Turkey's FX, like foreign reserve, foreign exchange, foreign reserve position once short-term external debt is taken into account?
You highlight the key point, and that's why when we discuss this improvement in international reserves, it's not taking just at face value, but we take it in the context of how is it that the new level reduces some external vulnerabilities. As you point out, short-term external debt for Turkey has always been on the high side, right? We're talking about $224 billion in short-term debt residual maturity basis. So when we look at the improvement, it's almost 100% when you look at external liquidity. So the available liquidity pools versus short-term debt repayment commitments. That's below still countries that have a similar rating than Turkey. For the median BB, that's 137. So it's still showing some vulnerability there. What we also highlight, though, is that even in periods of increased policy uncertainty and stress, Turkey has been able to access external markets. So when we look at just the stock of external assets or reserves versus short-term commitments, we also have to take into account that Turkey has been able to access on a regular basis external markets.
And Erich, if you, in your view, does Turkey now have sufficient financial buffers to absorb any external shock? You've just talked about Europe and the growth prospect in Europe. How do you see that in that regard? Like, do you think that Turkey has sufficient financial buffers?
There's two parts to that question. The first one, yes, in terms of level, right? And even when we just discussed covering short-term external liabilities, Turkey has improved in that in terms of external buffers. Now, when we have to take into account is that what is behind the level of buffers and what is behind this strengthening of external reserves. One, of course, is not directly under Turkey's control, which is the price of gold, but there it is. And that reflects, again, going back to the policy settings and how credible and consistent is monetary policy, fiscal policy, income policy in trying to support the disinflation process. One aspect to mention, though, is we're talking just external shocks, but we have to also remember that a significant shock occurred in Turkey in March last year, which was more domestic in terms of nature. So it's important when we discuss Turkey, when we look not only the external, very uncertain, volatile environment, but also domestic politics is an important consideration.
Also, I'd like to ask about Erich. It's when we look at Turkey now, it's a good a positive step for Turkey changing to positive outlook. But I would also would like to know, like, what would improve the chances of a rating upgrade for Turkey?
So for Fitch, what we have highlighted are three main factors. The first one has to do with continued confidence in the commitment and consistency of the policy framework to sustainably reduce inflation. So that it's important, especially in the context over the 2 years, we are likely to see elections in Turkey. So maintenance of the consistent and credible policy framework is an important factor. The second one has to do with additional strengthening of external buffers. As we've discussed, yes, reserves are higher, but when looking in the context of near-term debt repayment commitments, they are still below levels comparable to similarly rated sovereigns. And the final one is greater confidence that the reduced possibility of a domestic or external shock that can, of course, create an impact on macroeconomic fundamentals, but also could weaken investor confidence.
And the last question I'd like to also, in the report, you talk about the easing geopolitical risks. Can you please open that up a little bit? Like, how important is this factor for investor confidence and to Türkiye's sovereign credit rating? And how do you think that this easing geopolitical risk might actually affect Turkey in a positive sense?
So what is important to highlight that over the past few years, geopolitics has been anything but calm, especially in the region where Turkey is located, right? So because of the war in Ukraine, all the turbulence related to the war in Gaza, Iran, the Middle East, Turkey has been, it's very close to the region, right? But what we have seen is that in spite of the potential negative spillovers, Turkey has demonstrated resilience, right? Now, when we look at what's happening in terms of relations with the EU, the US, this seems to be a much more constructive footing, as well as the objective or push towards permanently addressing the Kurdish question and trying to reduce any potential risk related to that, as well tied to developments in Syria, could be also a positive development and support political stability and reduce the risks from geopolitics going forward. However, these are still ongoing developments. The situation in Syria, for example, remains complex. So it is still a factor. However, just always go back to the issue that, yes, it's been a very difficult year for all emerging markets in developed economies in terms of geopolitical uncertainty. But what has provided some resilience to Turkey is the maintenance and commitment of a policy mix that aims to reduce inflation and is building up confidence in investors.
Thank you very much, Erich. That has been great, and thank you for your insights, and hope to see you very soon.
My pleasure.